Evet arkadaşlar, yanlışlıkla videoyu bitirdim. Part 2 değişiyor. Part 2'ye merhabalar. Neyse. Hadi deniz macerası başlasın. Önce girerken biraz çekeceğim. Sonra kapatacağım videoyu. Sonra dönerken çekeceğim. İyicene içime edecek. Neyse görüşürüz. Dönerken gireriz. Hatta şimdi ben bir ayaklarımı sokayım. Alın şu maskeyi. Arkadaşlar hadi girelim. Beni hiç görmüyorsunuzdur. Büyük ihtimal. Yansımamı görüyorum ben. En fazla. Zaten hiçbir şey yok. Suya bir ayağımı değdireyim. Oo. Uf. Soğuk su. Biraz pişmiş. Pismiş be. Oğlum sesim duyulmuyor. Su sesinden. Wow. Beni görüyorsanız görün. Görmüyorsanız sesimi dinleyin. Şöyle yapayım. Aa, buz gibi. Yemin ediyorum buz gibi. Ekim'de denize giren ilk deliler biziz. Neyse dur. Hop. Aa, çok soğuk. Denizi göstereyim. Sizi denize atmak isterdim ama maalesef öyle bir telefonum yok. Neyse görüşürüz. Evet. Şu an denizdeyiz. Ayaklarım donuyor. Şöyle göstereyim. Dalacağım. Evet dalacağım. Ne kadar telefonum bozulmamış, düşünce kırılmamış olsa da yine de çok tehlikeli. Suya daldırmamaya çalışacağım. İkincisi yani şu an telefonum bozulma ihtimali var. Bunları, bu riskleri göze alarak ben video çekiyorum. Yani şunun bir ana sayfa trendlere girip böyle bir emek yok. Ben size söyleyeyim şu an kaç. Telefonum Samsung A5. İyi bir telefon değil. Kötü de bir telefon değil. Ama yine de idare ediyor. Arkadaşlar gerçekten sizden like istiyorum. Şu an denize de bakıyorum, size de bakıyorum. Ara sıra hiçbir kişi yapmayacak şeyi yapıyorum.
Tamamdır baba, sen beni çek bir. Ben bir kere de ıslak mı? Hadi geçmiş olsun. Kimse beni çekemeyecek. Ben şöyle bir telefonu koyayım. Telefonun koyuş mesafesi 15 metre. 15 metre var arada. Kaç metre yürüyeceğim bakın. Yani o kadar yani. Ama telefonu yüksekte tutuyorum. Neden? Çünkü dalga çarptıkça elim ıslanacak. Islandıkça da telefona mesela bir kılıfı var en azından. Arkası ıslanmıyor derken ıslandı. Neyse biz şuradan geçelim. Dönerken yine çekeriz. Biz tabii karnımızı doyuracağız. O zaman arkadaşlar şu an ilk denize girişimiz. İlk dediğim şey, hani gelirseniz part 1 girersiniz. Yani ilk gireceğiz. Karnımızı doyuracağız. Bir daha gireceğiz. Sonra gideceğiz. Ondan sonra işte karnımızı doyurduktan sonra beni çekecekler.